Merhaba değerli arkadaşlar, değerli kanalımın takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ben size çok kolay ama çok kolay ritüel öğreteceğim. Ritüel için bize kırmızı mum ve kağıt, kırmızı kalem lazım. Başka bir şeye gerek yok. Ritüelimizin konusu ne? Eğer ki sevgilin seni bıraktıysa, eşin seni terk ettiyse ve geri getirmeyi istiyorsansa, hacıya hocaya gidemiyorsansa, yardım alamıyorsansa o zaman bu ritüeli yapacaksın. İnşallah Allah'ın izniyle yaptığın işlem tutar, şifa bulursun ve sevdiğin kişi geri gelir sana. Lütfen bu ritüeli asla ve asla başkasının eşi için yapmayınız. Kendi eşiniz, kendi sevgiliniz için yapabilirsiniz. Şimdi bu ritüeli ben daha önce yazdığım ve kitabıma koyduğum İlahi Kuvvetle Aşkı Kendine Çek kitabından vereceğim. Evet, bu kitapta yüzlerle çok güzel bilgiler, ritüeller, aşkla, sevgiyle ilgili ne sıkıntın varsa çözülecek bir durum. Bu kitap her derde deva olan bir kitap. İçeriği çok kolay, anlaşılan dilden yazılmış ve sizlere şifa olması için yazılmış. Bu kitap yüzlerle insanın eline ulaştı. Ve bu kitaptan faydalanan yüzlerle insan bana dönüş yaptı. Şimdi istiyorum ki kitaba ulaşamayan arkadaşlara bu kitabın içinden birkaç ritüel vereyim. Şimdi bir tane çok kolayını göstereceğim, söyleyeceğim. Sizler de lütfen orada yapınız. Eğer eşiniz veya sevgiliniz sizi terk ettiyse veya ayrıldığınızsa, gözyaşınız durmuyorsa, perperişansınızsa bu ritüeli uygulamakla onun gelmesini sağlayabilirsiniz. Rüzgarlı bir gün olması lazım. Çünkü işlem rüzgarlı günde olursa daha çabuk tutar. Yok eğer rüzgar yoksa ama çok dardasan, üzüntüdesen güneşli, güneşli bir hava da olsa olur. Çünkü bu işlem hava elementiyle yapıldığı için havanın güneşli veya çok rüzgarlı olması lazım. Kırmızı mumunuzu aldınız. Üzerine Mayer ismini yazdınız. Bir tane kağıdı ve bir tane kalemle size öğreteceğim sembolü çizeceksiniz. Öncelikle işleme başlamadan önce abdest almanız şart. Abdest alırsanız işlem sırasında yaptığınız işlem çok etkili olacak. Bu işlem güneş doğduğunda başlanır. Mumun üzerine semboller yazılır, mum yakılır.
Kağıda da semboller yazılır. Kağıdın altına ise bana gel, beni sev, benimle evlen yazılması lazım. Şimdi ben size örneği göstereceğim. Nasıl yaptığını, yapılacağını söyleyeceğim. Eğer eşinize yazılıyorsa bana gel, beni sev, ölene kadar benimle kal yazılır. Tılsım yakılır ve külleri rüzgara savrularak 77 defa niyet edilir. Her niyetten sonra amin denilir. İşlemde olan niyeti size söyleyeceğim. Önce sembol ve nasıl yazılacağını size göstermem lazım. Bir kağıt aldınız elinize ve bu sembolü çiziyorsunuz. Evet, kağıda 7 tane kağıda veya 77 tane kağıda bu sembolü ve bu sözleri yazacaksınız. Sembolleri gördünüz. Çok kolay ve Mayer yazmayı hiç unutmayın. Ve yazıyorsunuz. Evet, yazıyorsunuz. Bana gel, beni sev. 77 tane kağıdı üzerine elinizi koyarak enerji yüklemesi yapıyorsunuz. Sevdiğiniz insanı gözünüzün önüne getiriyorsunuz. Mum ateşi olması şart. Üzerinde bu sembolleri ve Mayer'i yazarsanız yeter. Ve elinizi kağıtların üzerine koyacaksınız. Sevdiğiniz insanı düşüneceksiniz. Size altta paylaştığım duanı bu kağıdın üzerine okuyup üflemeniz lazım.
Dua ve niyet 77 defa okunuyor. Niyet ediyorsun. Allah'ım ve onun melekleri bana gelin. Bana yardım edin. Benim bu sıkıntımın çözülmesine, yolumun bahtının açılmasına, sevdiğim kişinin bana gelmesine yardımcı olun. Hayatımda, nasibimde, kaderimde olan sıkıntılar kalksın. Sevdiğim insan bana gelsin, beni sevsin, benden başkasını gözü görmesin diyorsunuz. Ve elinizden sembole sıcaklık, yani çalışması için sıcaklık veriyorsunuz. Ve altta paylaşacağım duanı söylüyorsunuz 77 defa. Bu ritüel ayda bir kere yapılabilir. Eğer ki üzerinizde büyü musallat lanet yoksa işlem 7 günde kendini gösterir. Eğer ki üzerinizde büyü musallat lanet varsa acilen negatiften kurtulmanız lazım. Yoksa işlem 70 gün sürer ve eşiniz çok zorlukla size gelir. Gelmesine gelecek, 7 veya 70 fark etmez. Ama daha hızlı gelmesi için üzerinizde büyü, musallat, lanet bu gibi şeyler olmaması lazım. Evinizde daha önceden muskaların olmaması lazım. Üzerinizde hocalardan, hacılardan muska olmaması lazım. Eğer evde muska varsa bu işlemi engeller ve işlemin tutmayabilir. Her dua okuduktan sonra kağıda muhakkak üflemen lazım. Kağıdı üflüyorsun ve tek tek ateşte yakıyorsun. Her yaktığında diyorsun, ben bu kağıdı değil, kendi kaderimde, nasibimde olan sıkıntıları yakıyorum. Her yaktığında diyorsun, ben bu kağıdı değil, üzerimde olan blokajları yakıyorum. Her yaktığında 77 tane derdini söyleyebilirsin. Eşimle aramda olan bu sıkıntını yakıyorum. Sevgilimle aramda olan bu üzüntünü yakıyorum. Sevgilim bana inanmadığı için o inamsızlığını yakıyorum. Veya sevgilim başkalarına bakıyorsa artık bakmaması için üzerinde olan negatifleri yakıyorum diyerek 77 tane derdi söyleyebilirsin. İşlemi tam tamına harfiyen yaptığın zaman işlem %100 tutar. 77 tane kağıdı yaktıktan sonra küllerini rüzgara atıyorsun. Ve diyorsun, rüzgara, eğer rüzgar varsa rüzgara atıyorsun diyorsun. Rüzgar, güzelim rüzgarım, Allah'ın yarattığı doğal afet. Eşimi, sevgilimi bana geri getir. Eşime, sevgilime bana kavuştur. Sevgimi, niyetimi ona ulaştır. Nasıl ki rüzgarsın, istersen her şeyi yerle bir edersin. O şekilde de aramızda olan sevgilimle, filan kesten doğma filan kesle, ben filan kesten doğma filan kesin arasında olan sıkıntını yerle yeksan eyle, yok eyle. Al götür, dağlara taşlara götür.
Ey rüzgar, bana yardımcı ol diyorsun. Rüzgara sesini seslendiriyorsun. Rüzgara 77 defa istediklerini söylüyorsun. Sakın işlem yaptıkta ağlamak, üzülmek, sızlamak, enerji düşüklüğü olmaması lazım. Bayanlar yapıyorsa adetli olmaması lazım. Ve en önemli, rüzgarı yaptıktan sonra kendinizin arkanızı çevirmeden arkaya arkaya gelerek eve girmeniz veya camdan yapıyorsunuzsa camı yavaştan kapatmanız ve inanmanız lazım. Düşünmeniz lazım ki o kağıtların küllerini sevgiline götürdü rüzgar. Ve sevgilin artık sana dönecek, seni sevecek, sana değer verecek. İnanarak, güvenerek yaptığın her işlem harifiyen tutar. Yeter ki kalbinde inancın olsun. Bu ritüeller daha önce denendi. Daha önce kendim için, sonra danışanlarım için, sonra da kitabıma koyup herkese ulaşması için yazdım. Herkes şifa bulsun. Herkes fayda görsün inşallah. Bu işlemi medyum arkadaşlarımız da yapabilir. Bu şekilde yazarak kendi danışanına 77 tane kağıt verebilir. Aynı şekilde duanı verip öğretebilir. Bunu bu şekilde gideceksin, evde yakacaksın. Ama Mayer ismini yazmayı unutma. Çünkü Mayer'in ismiyle Mayer'in görevlileri, bu tılsımın görevlileri sana gelecek, sana yardımcı olacak. Allah'ın izniyle yolun, bahtın, nasibin açılacak. Sevgilin sana dönecek. İnşallah diyorum, umut ediyorum. Bana güzel haberlerinizi lütfen yorum bölümünde yazın. Eğer böyle videoların devamını istiyorsansa beğen atmayı unutma. Yorumlarda evet istiyorum, çok güzel, çok kolay yaparım veya yaptım, çok faydasını gördüm yazmayı unutmayın. Videolarımı, ritüellerimi, tarot bakımlarımı fark etmez. Benden gelen her ne fayda varsa lütfen abone olarak dinlemenizi rica edeceğim. Abone olarak bana destek olun. YouTube üzerinden yükselmeme faydalı olun. Ben de sizlere hayatınızda, nasibinizde, kaderinizde ne sıkıntı varsa yardımcı olmaya çalışacağım. Videonu beğendinse tanıdığın arkadaşlara gönderebilirsin, paylaşabilirsin. Onlar da yapsın, onlar da şifa bulsun. Onlar da faydasını görsün. Yeter ki dua yapanın bol olsun. İnşallah diyorum. Ha dersen ki ben bunları yapamam. Ben senden danışmanlık alayım, sen bana yardımcı ol. Eşim, sevgilim gitmiş, canımı yakmış, beni bu dertten kurtar dersen gördüğün bu numaradan bana ulaşabilirsin. Nur Hanım'a yazacaksın. Nur Hanım seni benle görüştürecek.
Lütfen Nur Hanım'a WhatsApp'tan yazın. Normalden arayarak söylemeyin sözünüzü. Çünkü WhatsApp üzerinden bakıyor. Herkese dönüş yapmaya çalışıyor. Eğer bir şey anlamazsanız yorum bölümünde yazın. İnşallah dönüş yaparım. Anlayanlar da anlamayanlara yardımcı olarak yorumlarına cevap verme hakları var. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.